Şu anda bu normalde 3 ton suyu da soğutur. Sabah alırsa 3 ton 4 ton su soğutur. İçinde olursa.
Eyvallah.
Gidecek.
Döne döne gidecek.
Ya şu anda gaz yok ki bunlar. Birden dönmez şu anda. Bu bence daha kısa zamanda bu tam soğutma yapar.
Abi buradan bir fıslama geliyor bak.
O fıstıracak işte. Bazı püskürtüyor.
He?
Oradan gazı püskürtüyor işte.
Önce boğazdan kalın buraya şey yapıyor
Gaz dolaşıyor.
He, buradan
ya. Ha,
Evet.
içinden mi yapıyor?
O demek ki basınç var ya oradan.
köpük yapıyor.
Köpük yaparız ya. O sorun değil.
Evet.
Ya bunu kim buldu acaba ya?
Bana helal olsun bak kızlarmış.
Ya sen ne diyorsun abi? Nasıl bir zekadır ya?
Olmaz. Köpük olmaz zaten. Şu anda o köpüğü vermez abi. Ha verir gerçi doğru. Şu an işte şu an basınç var orada.
İçeri çekmesi gerekmiyor mu?
Yok yok şu anda basınç var.
Ha, üfleyecek
Şimdi basınç veriyor.
Ha şu
değil mi?
Evet.
anda farklı.
Yok.
Kaçak yok.
Çay koyayım mı abi? Abi.
Gaz dolduğunda bu gider kendisi.
Şuradaki kılcal tutmuş mu?
Yok.
O buz tutmaz. Kılcal buz tutarsa olmaz zaten tıkanır. Bunu biz fırıncılara yapıyoruz aslında bu sistemi biliyor musun?
Ne yapıyorsunuz bunu?
Havuzun içine bu su tankları var ya. Su tankları içine biz bu şekilde yapıyoruz. Ona soğuk su kullanıyor mesela hamur yoğurmak için.
Ben de öyle sandım. Fırın için sandım.
Abi çayımı al çayımı.
Şeker attın mı kardeşim?
Ha,
Allah razı olsun.
Hani koyalım.
Reklamın da daniskasını yaptın ha. Bir de tabelayı da çekiyor.
He? Bilmiyorum daha şey.
Abi gazı daha yemedi, daha bitmedi gaz. Yedikçe bak buzlamaya başladı ya. Biraz bak buzlamaya buzlamaya.
Gaz verirken ne kadar ağırdan geliyorsa o kadar.
Aşağıya kadar inecek şimdi birazdan. Şu an üst yüzey buzlandı. Şu dönüş gelene kadar biz bunu gaz vermemiz lazım. Aşağı inene kadar.
Hepsi şey yaptı.
Buz üflüyor. Resmen buz üflüyor, görüyor musun?
En alt alta kadar indi.
Şimdi bu da dert ne biliyor musun? Dert bunda termostat probunu nereye koyacağız? Kenara koyarsak yanılırız.
Şuna kadar gel.
Ortaya koymamız lazım. Nasıl koyacağız ortaya?
Abi niye termostatı sen ayarlamıyor musun? Diyelim ki termostatı eksik diye ayarladım.
Prop'tan bahsediyorum. Prop. Şimdi sen buraya koyduğun zaman buranın sıcaklığıyla buranın sıcaklığı aynı olmayacak. Burası daha hızlı soğuyacak su burada. O zaman termostat yanılacak, durduracak ama halbuki buranın suyu...
Ortaya at. Ortaya koy.
Anladın mı ne demek istediğimi abi?
O zaman şu alta koy.
Bir tane motor koyacaksın buraya böyle. Bir tane motor buradan devir böyle çevirttireceksin.
Yok, hiç öyle bir şey yapma. Hiçbir şey öyle bir şey yapma.
Ha?
Gerek yok.
Niye?
Ona gerek yok. Sen termostatı koy, o aynı soğutur zaten.
Ayarını ona göre ayarla. Termostatını ayarla.
Su,
Biraz daha soğuma ayarlı.
Ha,
sunu mu şey yapıyorsunuz? Su burası eksi 8, eksi burası eksi 10. Öyle mi diyorsun?
Evet.
Öyle olmaz.
Yok yok. Öyle olmaz. Su değilse aynı şey.
Nasıl olur?
Biri su, biri eksi bir.
Aynı şey olur.
Olmaz.
Çok fark etmez.
Su aynı şey olur.
Sen şimdi buraya probu bırak. Bir de şunun yanına bırak.
Yok, aynı olmaz.
Hangisi de daha hızlı durdurur?
Evet.
Ama sen istediğin soğukluğa göre termostattan ayarlayacaksın artık onu.
Burası daha hızlı durdurur. İşte. Ama yine de orta sıcaklığa göre yapmamız lazım burada yani.
Evet.